Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi yapmayı öğreneceğiz. Gemi yapımı yapacağız. Evet. Dikdörtgen olacak şekilde kağıdımızı alıyoruz ve şöyle katlıyoruz. Gemi yapacağız bugün. Şurada açılmayan taraflarını şöyle üçgen oluşturacak şekilde katlıyoruz. Üçgen oluşturacak şekilde katlıyoruz. Evet. Ve sonra şu ucu şöyle katlıyoruz. Öbür ucu kalıyor. Ve sonra öbür ucu böyle kalıyor ve bu ucu şöyle ters çevirip şuradaki ucu şuradaki ucu şöyle katlıyoruz. Evet. Öbür ucu da aynı şekilde katlıyoruz. Şöyle göstereyim ve altına da böyle aynı şekli yapıyoruz. Öbür yere de yapıyoruz. Evet, böyle bir şekil çıktı ortaya. Ve sonra ters çeviriyoruz. Evet. Şöyle ortaya çıkıyor. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşim bana bir şey söyledi de ona ses çıkarmasını söyledim. Şöyle bir üçgen çıkıyor. Ve sonra arkadaşlar bunu böyle açıp şöyle olacak şekilde tekrar göstereyim. Bu zor bir şey. Evet, şöyle olacak şekilde olacak şekilde şöyle yine iki tane üçgen, yani dörtgen diyelim olacak şekilde şöyle katlıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Ve sonra bu ucu, sivri ucu şu, şunu şöyle katlıyoruz ucumuzu. Evet. Şöyle bir kağıt ortaya çıktı ve tekrar üçgen oluşturacak şekilde yapıyoruz. Evet, şöyle üçgen oldu. Ve bunu açıp şöyle olacak şekilde şöyle bu iki yandan tutup şuralardan açıyoruz. Evet. Şöyle biraz kötü oldu. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir gemimiz oldu. Evet, şöyle göstereyim. Siz boyutunu tekrar söyleyeyim, ayarlayabilirsiniz. Ben normal bir şekilde yaptım boyutunu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi yaptık. Gemi yaptık. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.